Tavuklardan bir virüs çıkacak diyor. Bir günde diyor Amerika yok olacak diyor. Bir günde Çin yok olacak diyor. Bir günde Rusya yok olacak diyor. Yani bu kadar etkili. Milyarlar ölecek bir günde. Bu kadar etkili nasıl bir virüs? Kıyamet günü. Niye? Allah'ın hükümleriyle hükümlenmediğimiz için Allahu Teala yeter artık sizin dünyada kaldığınız diye bütün insanları helak etmeye başlayacak. En son kalanlar da bu manzaradan örnek almayacak. Ne yapacak? Gene aynı yiyelim içelim gezelim diyecek. İnsanlar yolda zina yapacak. Kimse demeyecek ki ya işte kardeşim ya burada aile var. Gidin ya bir köşede yapın diyiverse adamın biri diyor. Ebu Bekir Sıddık'ın sevabını alacak diyor. Edep kaybolacak. İnsanlar artık öyle bir ahlaksızlığa başlayacaklar ki eşlerini değişmeye başlayacaklar. Affedersiniz. Yollarda zinalar yapılacak. Daha bu aşamada mıyız? Değiliz. Allah'ımıza hamdolsun. Namaz diye bir şey varmış diyecekler. Namaz. Oruç diye bir şey varmış. Zekat diye bir şey varmış. Şimdi Allah'a hamdolsun bunlar biliniyor. Demek ki nasıl bir nesil bırakacağız? Oruçsuz, namazsız bundan 4-5 nesil sonra insanlar bunu diyorsa değil mi? Gidişatımız iyi değil.